Abi merhaba. Bugün ilk PUBG Mobile videom. Çık ya, çık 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 çık. Heh. Gir. Hadi bakalım. Takım 4 kişi olacak da ben birim. Girdik. Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü okullar açıldı. Çok özür dilerim video çekmediğim için. Sık sık video çekemeyeceğim bu aralar. Ama video atabileceğim. Bu arada yeni seriye başlayacağız. Sesim kötü olabilir. Yeni bir tane ses cihazına başladım. Lan ben tek bir takım mıyım? Abi. Lan. Ayıp lan size. Tek takım olmuşum. Dur abi. Hadi. Markete geldim. Şu an tam marketin üstündeyiz. Allah Allah Allah. Hadi bakalım. Bismillah. Çok az kaldı markete. Ama paramız yok ki. Tam marketin üstündeyiz. Oğlum. Marketin tam üstündeyiz. Gitme falan. Yemin ederim market. Hayır, hayır, hayır. Yemin ederim market. Allah belanı. Lan markete git. Ya dön dön. Ha. Ha. Cam var burada. Kırdım. Oha. Topla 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 topla. Al abi, al abi. Şu an gelişmem gerekiyor ya. Para yok mu ya?
Allah belanı. Lan oğlum benim bacaklarımda niye ayakkabı yok? Paltos papanakos. Şöyle of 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 of. Al. Of. Bıçağa bak lan. Le. Kasap bıçağı aynı. Of of of. Marketten aşırı uzaklaşmışız. Abo. Abo. Keşke marketin üstüne atlamasaydım ya. Salak kafama. 2 saat koşacağız mı? Ben AFK bırakıyorum ya. Allah Allah. Ev. Gir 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 aç. Allah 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 Allah. Allah abi. Allah abi. Oha. Bisiklet ne alaka? Aç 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 aç. Şu anda bisiklet bize çok lazım olacak. Bisiklet kullan. Kullan kullan. Kaplanabilen bisiklet. Sür. Allah bismillah. Dur biz yanlış tarafa doğru gidiyoruz. Dur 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 dur. Dur bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor la? Abav. Ha, buradan böyle çıkabiliyoruz. İlk kez hayatımda bir tane araca bindim. Hayır hayır hayır. Kaç abi. Şu an bu tarafa doğru gitmeliyiz. Adam var. Kaç abi, benim daha silahım bile yok. Bir regni iç. Hop lop lop lop. <laughs> Bismillah.
Adam var. Benim silah toplamam gerekiyor. Öleceğim. Oğlum Redmi Pro Max yok mu ya? Lan. Nereden iniyoruz? Çıkış yok. Allah Allah. Ver abi. Al. Şu silah verin bana. Of. Silaha bak silah. Dışarıda savaş var. Of. Bu çanta mı iyi, bu çanta mı? Bu çanta daha iyi. Canım çok az. Lan bu niye sıkmıyor? Oğlum geber lan geber. Ya bu sıkmıyor. Çık çık. Allah Allah Allah. Öl öl öl. Çık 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 çık. Abi eşyaları ver. Eşyaları ver, eşyaları ver. Baba. Lan oğlum bunu ver ya. Ya bunu ver ya. Ya bunu ver. Ulan yalayı verdiler. Kaç kaç kaç. Vallahi. Ya bir git ya, yeleği vermiyor. Şarjör.
Yok. Ne oldu lan kapı? Amcam geldi eve. Benim acil kaçmam gerekiyor. Bismillah. Adam geliyor. Bisiklet yok. Bisiklet, bisiklet kullan, kullan. Kullan. Ay, öyle. Geliyor adam geliyor. Adam geliyor. Kaç. Bismillah. Kim konuşuyor lan? Abi canım çok az. Bas. Bas. Arkadaşlar bu arada ben videoda olduğumu unuttum lan. Ben videoda olduğumu unuttum. Lan, aa. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Abi ne oldu? Tabii ki de öldüm. Ya çıplak bacağım var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben kaç saattir bunu bekliyorum. Aha başladık arkadaşlar PUBG. Şimdi baba geliyor şimdi. Hadi. Of. Şimdi kullan. Kuşan. Tamam. Ah. Ne oldu aç abi? What the? What the? Ben bir ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Abi 2 dakika ayarlayıp geldim de. Üst yok üst. Ben kıyafetimi nasıl nereden değiştireceğim? Abi başla indir. İndir. Başla. İndir. İndir. Oğlum başlasana. Hay yarabbim. Yo.
Oğlum ölürsün. Bir çocuk. İptal. Bir maç. Ya bu ne ya? Ben neye bulaştım? What the? Çık. Çık. Hem. Bu ne? Çok pahalıymış. Bu ne? Arkadaşlar, videoyu bitirmek zorundayım. Kafam çok karıştı. Bye.